33. söz 9. pencere. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ce'alli veziran min ehli Haruna ahi üştüt bihi ezri ve şirki fi emri key nusebbihe ketira ve nezkure ketira inneke kunte bina basira. 9. pencere kainattaki ibadat-ı umumiye bilbedahe bir mabudu mutlakı gösterir. Evet, kainattaki ibadeti umumi hakikatinden bilbedahe bir mabudu mutlakın vücuduna çıkılacak. Alem, evet, alem-i ervaha, ruhlar alemi, alem-i ervaha ve batına giden ve ruhani ve meleklerle görüşen zatların şehadetleriyle sabit olan umum ruhani ve melaikelerin kemal imtisal ile ubudiyetleri. Görünmeyen ve gayb alemindeki ruhani ve batına giden, ruhani ve meleklerle görüşen zatların şehadetleriyle sabit olan umum ruhani ve meleklerin kemal imtisal ile, yani mükemmel bir imtisal ile emirleri yerine getirmek. Bu şekilde ibadet emirleri yerine getirmektir. Takva ise yasakları yapmamaktır ve kaçmaktır. Bu şekilde ruhani ve melaikelerin kemal imtisal ile ubudiyetleri ve bir müşahede, bütün zi hayatların kemal intizamla ubudiyetkârane vazifeler görmeleri. Bütün zihayatlar, nebatatlar ve eşyardan, hayvandan insana kadar, zişuur sahiplerine kadar kemal intizamla ubudiyetkârane vazifeleri, yani kendi çekirdeğinin içindeki programı yaşaması, arının bal yapması, çekirdeği ağaç olması, insanların bir spermden çıkıp insan olması, kemal intizamla ubudiyetkârane vazifeler görmeleri ve bir müşahede anasır gibi bütün cemadatın kemal itaatle, bu şekilde anasır maddelerin ve bütün cemadatın, cansızların kemal itaatle, bu şekilde cansız olan her bir atom, her bir kainatın umumu kemal itaatle bir kudretin ve bir emirin sözünü dinledikleri ve o sözden çıkmadıkları bir müşahede gözüküyor.
Bu şekilde kemal itaatle itaat ediyorlar. Çünkü her şey kendi vazifesinin dışına bir an bile çıkamıyor, çıkmıyor. Çünkü her şey bir emirle hareket ediyor. Demek her şey bir emirle hareket ediyorsa bir hakimiyeti mutlakayı ve bir amiriyeti külliyenin vücudunu ve onun vücubu vücudunu ve vahdetini de gösterir. İşte bütün cemadatın kemal itaatle ubudiyetkerane hizmetleri bir mabudu bil hakkın vücubu vücudunu ve yani kendisine ibadet edilmeyi hak eden, yani kainatta hak boyutunda mabudu hakkın bu emirlere kemal imtisal etmek ve zihayatların kemal intizamla kendi programlarına uygun bir şekilde fıtratının dışına asla çıkamayarak kemal intizamla ubudiyet etmeleri ve cemadatın, atomların bir emir ile hareket, emire kemali itaatle itaat etmeleri, bu şekilde ubudiyetkerane vazifeleri zerrelerden şemslere kadar her şeyin bir emrin doğrultusunda hareket ettiğini ve o emirden hiçbir şey zerre kadar çıkmadığını gösterir. Ve bu hakikat de gayb olarak mabudu mutlakın vücubu vücudunu ve şehadette alemi kainatta mabudu bil hakkın gösterir ve bunun vücubu vücudunu ve vahdetini gösterdiği gibi. Her bir taifesi icma ve tevatür kuvvetini taşıyan bütün ariflerin hakikatli marifetleri. Arifler marifetle, fakat bu hakikatli bir marifet olacak. Marifeti tasavvuriye var. Bu zahirden batına geçme yolculuğunda, geçme yolculuğu demektir. Buna marifeti tasavvuriye denilir. Ve burada kişi hakikate ulaşamıyor. Hakikat yolunda oluyor. Bu marifeti tasavvuriye. Bir de marifeti hakikiye var. Bunlar zahirden batına geçip hakikati bulan, yani bekayı bulan, Allah'a intisap eden ve Allah'ı görenlerdir.
İşte bu şekilde hakikatli marifetleri diyor Üstad. Ariflerin hakikatli marifetleri, bütün şakirler yani şükredenler taifesinin semeradar şükürleri. Burada neden böyle semeradar diyor? Çünkü ayette söylüyor. Rabbimiz şükredin artırayım. Bu şekilde şükrettiğimiz zaman biz nimetlerin, yeni gelecek nimetleri hak kazandığımız için bu bizim için semeradar bir şükür oluyor. Ve bir devri daim ile Rabbil Alemin ile Rabbimiz ile aramızda bir iletişim oluyor. Şükür boyutuyla. İşte şakirler taifesinin semeradar şükürleri ve bütün zakirlerin feyizli zikirleri. Evet, zikredenlerin feyizli zikirleri. Ve bu manada feyiz kudret tecellisidir. Kalp çekirdeği feyizli zikir ile yapmış olduğumuz bu zikirlerle bir kudret tecellisi alır ve kalbimiz bir ağaç olarak ezeliyete kadar açılır. Ve bu açılmayla kalp gözü açılabilir ve hakikatler gözükebilir. Ve bütün zakirlerin feyizli zikirleri ve bütün hamitlerin nimet arttıran hamdleri. Hamitler yani hamd edenlerin nimet arttıran hamdleri. Bu şekilde şükürle hamdin farkına girecek olursak, Nuh Aleyhisselam'a Kur'an'da ayette diyor ki o bir şey giydiğinde hamd eder, bir şey yediğinde de şükreder. Bu şekilde hamd hayatın korumasını, hayatı koruyan nimetlerde hamd edilir. Fakat hayatı besleyen, bu da rızıka bakar, yani yemek içmek konusunda o bölüme bakan kısım ise şükürdür. Yani şükür rızıka edilir. Hamd nimete edilir. Nimet ise çok geniş çaplı, insanın istifade çapının istifade ettiği her şeye bakar. Ve insanın istifade ettiği, etmediği bir şey de sırrı ehadiyet noktasından yoktur. Bu şekilde biz her şeye hamd etmekle etme potansiyelimiz var.
Bu şekilde hamd aczimizi gideren, bizim hayatımızı koruyan, düşmanlarımızdan bizi koruyan durumlarda Allah'a hamd edilir. Rızkımızı veren Rabbimize de şükür edilir. Hayatı besleyen bu noktada şükür edilir. Bu da fakra bakar. Fakrımızı gideren bölümdür. Ve bütün muvahhidlerin, yani Allah'a birleyenlerin bürhanlı tevhidleri. Yani muvahhidlerin bürhanlı tevhidleri, yani delilli tevhidleri ve tavsifleri. Yani Allah'ı vasıflandırma ve anlatma. Bu şekilde sanki evet. Arifler hakikate eriyor ama muvahhidler bürhanlı tevhidleri ve tavsifleri. Bunlar bürhanla Allah'ı tevhidliyorlar, birliyorlar ve ifade ediyorlar, onu vasıflandırıyorlar. Ve bütün muhiplerin hakiki muhabbet ve aşkları bu şekilde muhiplerin hakiki muhabbet ve aşkları. Yani Allah'ı sevenlerin hakiki muhabbet ve aşkları. Bu şekilde muhabbetin hakikisi marifetullah'a dayanan bir muhabbetullah hakiki muhabbettir. Ve böyle bir muhabbetullah lezzeti ruhaniyeyi oluşturur. Bu şekilde imanı billah, marifetullah, muhabbetullah, bundan sonra lezzeti ruhaniye gelir. 20. mektubun mukaddimesinde gördüğümüz gibi bu şekilde muhabbet hakiki olur ve aşk da hakiki olur. Bütün müritlerin sadık irade ve rağbetleri, mürit iradesini bağlayanlar, yani şeyhlerin müritleri olduğu gibi bu şekilde müritlerin sadık irade, irade sadakatte kendini gösterir ve ispat ister. Bu da bizim ömrümüzün sonuna kadar vereceğimiz bir imtihandır. Sadakatle mükellefiz ve rağbetleri ve bütün müniplerin ciddi talep ve inabeleri.
Müniplerin ciddi talep ve inabeleri, münipler günahları terk edip Allah'a yönelen, tevbe edenler. Bunlar da ciddi talep ve inabeler. İnabe de tevbenin ileri bir boyutu. Müniplerde ciddi talep. Onlarda ciddi bir talep gözüküyor. Çünkü bu tarz kişiler günah bataklığından nurani olan zatın güzelliklerine göre yaşadıkları için ve hayatlarında böyle bir zikzak olduğu için onlar irade-i ilahiyeyi gösterebilme çapı daha büyük oluyor. Ve onlarda ciddi bir talep gözüküyor. Çünkü onlar bataklığı da bildikleri için nurun karşısında ciddi arzulu ve iştiyaklı ve talepli oluyorlar. İşte bu yine maruf, mezkur, meşkur, mahmud, vahid, mahbub, mergub, maksut olan o mabudu ezeliğinin vücubu vücudunu ve kemali rububiyetini ve vahdetini gösterdiği gibi. Şimdi kainatta arifiyet boyutuyla Allah'ı tanıyanlar, bu şekilde şakiriyet boyutuyla Allah'a şükredenler ve zakiriyet boyutuyla ona zikredenler ve hamidlerin hamdleri ve muvahhidlerin onu tevhidle birlemeleri ve muhiplerin muhabbet ve aşkları ve müritlerin sadık ve müritlerin iradeleri, Allah'a irade edip onun yolunda sadakatlerin ispatları ve bütün o kötü günahkarların hayatlarındaki değişimleri, sahabelerde olduğu gibi o mucizane değişim, bu şekilde bu bütün bunlar maruf, mezkur, meşkur, mahmud, vahid, mahbub, mergub, maksut olan o mabud-u ezeliğinin vücubu vücudunu gösteriyor ve bir mabudu mutlakayı gösteriyor. Ve bu şekilde kainattaki Ruhani ve melaikelerin kemal-i imtisalle ubudiyetleri ve zihayatların kemal-i intizamla ubudiyetleri ve anasırların kemal itaatle her şeyin bir emir, tahtı emri, Allah'ın tahtı emrinde olduğunu ve her şeyin bir kulluk ve kölelik hakikatiyle bir emre tabi olduğunu ve bu çapın mutlak ve ıtlak olduğunu ve kainatı istila etmesiyle inançsızların dahi nefislerine ve benliklerine veya tabi oldukları bir güruha kul olmaları, onların emirlerine itaat etmeleri dolayısıyla arkada yine Şems-i Ezeli'nin, yine ezeli olan, her şeyin kayyumu olan, kaimi olan, kadimi olan dolayısıyla o zata, o zatın emirlerine itaat ettikleri için zerreden şemslere bu mabudiyeti mutlaka hakikati hak boyutuyla, vahdaniyet boyutuyla kainatta onu gösterir. Bu şekilde bir mabudiyet hakikati kainatı kuşatmış ve istila etmiştir. Bu şekilde hiçbir şey yoktur ki onu övüp tesbih etmesin, onun emirlerine itaat etmesin. Yine maruf, mezkur, meşkur, mahmud, vahid, mahbub, mergub, maksud. Bu şekilde maksutun köküne baktığımızda kastı görüyoruz. Kast ise kast. Kast. Kast iradenin bir hedefe kilitlenmesi ve o doğrultudan hiç şaşmadan teveccüh etmesidir. Ve bir iradeyi ve ciddi bir talebi gösterir ve ilimi de gösterir. Bu şekilde ilim ve iradeyi gösterir. Çünkü kişi bilerek pis bataklıktan çıktığı için, o kötülüğü de gördüğü için ve nuru da gördüğü için bilerek kast ile o güzel olana, doğruya ve hakikate kitlenir ve onu kast eder. Bu şekilde suikastler Veya öfkeyle katıl ve suikastle katıl aynı cezaya çarptırılmıyor. Çünkü soğukkanlı ve bilerek ve isteyerek ve kast ve şuur olduğu için orada kişinin yapacağı bir cinayette daha fazla ceza veriliyor. Ama kişi öfkesine kapılarak istemeden birisini öldürdüğünde aynı orantıda olmuyor. Bu şekilde maksutlar Allah katında daha değerli olma ihtimali olabiliyor bu açıdan bakarsak. Maksut olan o mabudu ezeliğinin, ibadete layık olan, ezeli olan mabudu ezeliğinin vücubu vücudunu ve kemal-i rububiyetini. İşte Risale-i Nur yolu bu bütün hakikatleri cem eden, hepsine Allah'a giden veya şöyle anlatalım. Evet, Risale-i Nur hepsini cem eder, hepsiyle Allah'a gidilir. Bu şekilde bu bütün yolları mahiyetinde cem eden kişi kemal-i rububiyete ayna olur. Bu şekilde Allah'ın mükemmel bir şekilde terbiyesine ayna olur. Fakat geçmişten bugüne kadar herkes bu hakikatlerden biriyle, muhatabiyet boyutuyla o mabudu mutlakı, o mabudu ezelinin vücubu vücuduna çıkmışlar ve onu göstermişler. Mabud ezelinin vücubu vücudunu ve kemal-i rububiyetini ve vahdetini gösterdiği gibi kamil insanlardaki bütün makbul ibadatın, kamil insanlardaki bütün makbul ibadatın ve o makbul ibadatın neticesinden hasıl olan, şimdi makbul ibadetin nasıl olacağını anlatıyor. Şimdi kamil insan bu pencerelerle, bu hakikatler ile mabudu mutlakayı, mabudu ezeliği bulmak ve ona abd ve köle olmaktır. Ve kainat da vahidiyet çapınca onun o mabudiyeti hakikatini görmek ve kendi ehadiyet aynasında da o mabudiyet hakikatini görüp vahidiyetle ehadiyeti cem edip ceminlerin cemi olan vahdaniyeti ve kamil olan insaniyeti ermektir. İşte kamil insanlardaki bütün makbul ibadatın ve o makbul ibadatın neticesinden hasıl olan füyüzat, yani feyizin üst boyutu ve münacat. Münacat da kul ile Rabbi senli benli bir konuşma tarzındadır.
Yani Rabbil Alemin diye değil de Rabbim ve Rabbim, Rabbim, Rabbim diye dua eder. Mesela La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin bunu gösterir. Sen subhansın, ben nefsime zulmettim tarzında senli benli bir iletişimde olan bir abid münacat boyutuna çıkmıştır. Fakat bu boyuta çıkmak için kainatta Allah'ın hakikatini önce kendi mahiyetinde Allah'ın onun ehadiyet çekirdeğine koymuş olduğu hakikatini bulması. Yani Allah'ın beni görmek istediği hal nedir onu bilmesi ve o hakikatin dayandığı Esma-i Hüsna'yı hem mahiyetindeki ehadiyet boyutuyla hem kainattaki vahidiyet boyutuyla bu hakikatleri cem edip vahdaniyeti görmesi ve itaat etmesi ve Rabbisiyle bu şekilde münacatkârane bir iletişimde olması. Sonra müşahedat. Şuhud kalbin görmesi. Şuhudda sadece kul görüyor. Müşahedatta ise kul ile Rabbi birbirini görüyorlar. Bu şekilde insan kendi mahiyetindeki Esma-i Hüsna ile Rabbi ile konuşabilir, namazlarında iletişime geçebilir. Ve bu şekilde kainattaki umum ibadatları kendi şuur aynasında meleklerden ruhaniyatlara kadar, nebatattan bütün hayvanata, zihayata kadar ve bütün cumudet sahibi olan atomlardan, zerrelerden, şemslere kadar her şeyin bir emri dinleyip itaat etmesiyle o mabud-u mutlaka, o mabud-u ezeliye bütün ibadatı takdim ederek Ettehiyyatü lillah boyutuyla ona takdim ederiz ve onu tesbih etmek, tazim etmek, ona bu ibadetleri takdim etmek her bir insanın vazifesidir. Bu şekilde imandan sonra en mühim hakikat namazdır. İnsan iman etmek ve nefsim, biz iman etmek ve namaz kılmak için bu kainata gönderildik. İnsanın, yani nefsimin vazife-i aslisi iman ve namaz kılmaktır. Ve keşfiyat. Keşfiyat ise aklın perdeleri açması demektir. Bu şekilde Allah kuluna, Rabbimiz kuluna namazda veya rüyasında veya tefekküründe bazı perdeler açıp ona keşfiyat yaptırabilir. Bazı hakikatleri gösterebilir. Yine o mevcudu lem yezel ve o mabudu la yezalin. Mevcudu la yezel bu andan geçmişe kadar mevcut olan ve mabudu la yezel bu andan ebediyete kadar mabudun olacak olan mabudu mutlakanın ezeliyeti ve ebediyetini gösterir. Böyle neden yapıyor? Çünkü ben bu hakikatte sen burayı okuyana kadar diyor Üstad mabudiyeti bilmiyordun. Şimdi öğrendin. Bu anından geçmişine kadar Rabbin senin bir mevcudun lemyezelindi. Fakat şimdi sen mabudiyet hakikatini görmenle bu andan sonra o senin mabudu layezelin olsun. Sen de bu külli, umumi, ihatalı ve mutlak olan mabudiyet hakikatine bağlan ve sen de ibadet et ve kainatın bir halifesi ol. Kendi şuurun ile bütün ibadatları kendi mahiyet aynasında gör, itaat et ve namazı kılarak Rabbinle iletişime geç. Bu şekilde âlâ-i illiyine ne çık. İşte mevcudu lem yezel ve mabudu la yezalin vücubu vücudunu ve vahdetini ve kemal-i rububiyetini gösterir. İşte şu üç cihette ziyadar büyük bir pencere vahdaniyete açılır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.